29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 98. yılı Bursa Valiliği tarafından düzenlenen programla kutlandı. Atatürk Caddesi'ndeki törene büyük ilgi gösteren vatandaşlar ellerindeki Türk bayraklarıyla kutlamaları izledi. Törenler Vali Yakup Canbolat'ın tarihi valilik binasında protokol üyeleriyle birlikte tebrikleri kabul etmesiyle başladı. Ardından Vali Canbolat ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş tören alanındaki halkı selamladı. İstiklal Marşı'nın okunarak Türk bayrağının göndere çekilmesinin ardından konuşan Vali Canbolat, vatandaşların Cumhuriyet Bayramı'nı kutladı. Türk milletinin 1923'te bir kez daha tüm dünyaya iradesine pranga vurulmayacağının kanıyla canıyla gösterdiğini dile getiren Canbolat, Cumhuriyet'in ilanının eşsiz bir zafer olduğunu ve Türk insanının istiklal ve istikbalinin ebedileştiğini belirtti. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının destan yazarak kurduğu Cumhuriyet'in geleceğe emin adımlarla taşındığını ifade eden Canbolat, Büyük Türkiye yolunda hedeflerine tek tek ulaştığını dile getirdi.